Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrar karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar görevleri bakalım neler neler gelmiş. Of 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 of. Bakalım ne gelecek, çok heyecanlı. <gasps> Gözüm geldi mi? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kim abone olsa ben de onlara abone oluyorum lütfen. Biriniz hem yorumlarda yazmış ki. Abi Karate Spike'da bir maç yap demiş ve ben de yapacağım. Hangi karakteri seçtim? Bence aynı Mek yapayım. Hadi savaşa girelim. Geldik. Şimdi siz de benim ne yapacağımı yazın ve ben de onları yapayım. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim ne olur. Ne dayanıklıymış ha? Wow, Spike. Oh my God. Ay, hu, hu, hu. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Arkadaşlar ben savaşı... Ay, ay. Neyse. Ben savaşı kazanıp geliyorum. Allah, şunları yapayım. Video durdurayım. Arkadaşlar bu kadar emek veriyorum ve yemez moda geçti. Tam bir canı kaldı, öldü sonunda. Ben öldüm, Colt oldu. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Can. Lütfen. Kazandım. Oo, şimdi. Yok. Ender.
Çok zorluydu. Var ya o kadar zor ki. O kadar zordu ki. Lütfen like atıp abone olmayı, o kadar uğraşıyorum. Ben bir yorumlara bakıp geliyorum. Bir abimiz demiş ki, abi tek hesaplaşmada Meg'le savaş. İyi. Çok kolay. O savaşa gidelim. Geldik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu mineyi öldürmeye vakti. Kaçalım. O Frank. Fena. Bu da yer değiştirip yer değiştirip. Oo, iyiymiş. Ama beni görmüyorsunuz. Şöyle. Neredesin lan? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Ya. Ama üçüncü olduk ve kupa aldık. Arkadaşımız demişti. Kupa al demişti ve aldık. Yes. Yes be. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi yorumlara bakalım. Siz de yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Bakıp gelirim hemen. Pua. Geldim arkadaşımız demiş ki asla tek hesaplaşmada birinci ol demiş. Tamam. Zaten çok kolay bot geleceği için. Oo. Fena, fena kolay, fena kolay. Tamam, ben şurada. En son şuradaydı. Piper buradaydı. Şöyle çöplerimizi alalım. Oho, al al çöp. Pislik işi nerede?
Bunlar nereye gitti Allah? Birisi tam botlar karşı ölmeye geldi. Öldü. Tamam. Gel lan gel. O kadar enerjiyle gelecek misin? Ben şunları alayım. El Primo yap. Hadi hadi. Hemen. Orada bir şey mi gördüm? Acaba. VS gelir. Bak kaçıyorlar. Hadi ben ne yapıyorum? Ben de çok uğraştım. Ben bunun CT doldu doldu. Doldu la doldu doldu. Hadi bakalım malım. Yes. Birinci olduk arkadaşlar. Çok kolaylıkla. Birinci olmuş durumdayız. Şimdi ben yorumuma bakıp geliyorum. Bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum kalmamış. Siz de yorumlara yazın. Ne yapmamı istiyorsunuz biraz Stars'ta. Kendinize iyi bakın. Bay bay.